Böre, börekçiyi anlattık değil mi? Ha. Tamam. Bir, bir ikinci şey daha. Bu cennet bahçesiyle alakalı.
Askerde kaldık.
Efendim?
Askerde kaldık.
Ha, ateist. Onun için geçmiştim ben oraya. Hmm. Allah'a, Allah'ın düşmanları, Allah'a inanmayan ateist, efendim söyleyeyim, Şırnak'tayız, dağın başında, Gabar'da. Efendim söyleyeyim, bildiğin uzan, uzanıp yatmış. Silahı da yanında. Aldım silahını. Kulübenin yan tarafına koydum. Asker! O bir kalktı. Niye uyuyorsun? Vallahi uyumuyorum komutanım. Uyuyorsun. Vallahi uyumuyorum. Allah'a inanmayan Allah dedirtiyor bırak silahı. Tamam mı? Nerede silahın? Baktı etrafı yok. Uyuyormuşum komutanım dedi bu sefer. Allah Celle Celaluhu evlatlarımızı dinsiz eylemesin. Evlatla imtihan da zor be. Hanımla da imtihan zor be. Öyle mi? Benim bir kardeşim var. Herkesin bir arkadaş grubu olur değil mi? Çocukluk arkadaşları var kendi, çocukluk arkadaşları. Yedikleri içtikleri efendim ayrı gitmez. yirmi otuz kişi gezerler, tozarlar, yerler, içerler, sohbet ederler, namazlarını kılarlar, şu bu. Şimdi o grup dağıldı, paramparça oldu. Birbirleriyle konuşmuyorlar, görüşmüyorlar, iki üç kişi falan filan. Niye bunu anlattım şimdi? Diyor ki işte bir de hanım tarafında bir grubu var, haç grubu var, şu var, bu var. Diyor ki haç grubuyla hiç problem yaşamıyoruz diyor. Dedim ki sen haç grubuyla ne kadar zamanda bir görüşüyorsun? Senede bir. E ben de dedim senede bir görüştüğümde hiç problem yaşamıyorum ki. Ben şimdi Cemalettin Hoca'yla senede üç dört defa görüşüp hiç problem yaşamıyorum. Ama devamlı yaşasam problem. İnsan en çok yaşadığı kimseyle problem yaşar. Hanımıyla yaşar, çocuklarıyla yaşar, akrabalarıyla yaşar. Doğru mu? Görüşmediği kimseyle senede bir o Ahmet, Mehmet, Veli sarılırız, yemekler, içmekler. O bir sene görüşeceğiz. Hiçbir sorun çıkar mı? Çıkmaz. Onun için ailemizle imtihandayız. Çocuklarımızla imtihandayız. Efendim söyleyeyim, her halimiz imtihan. Bir hocamız söyledi güzel bir tespit. Dedi ki hep imtihan imtihan diyoruz ya, imtihan. Hepimizin imtihanını Mevla seçip beğendi. Ahmet'in imtihanı, ey Ahmet kulum senin imtihanın bu. Mehmet kulum, Ayşe kulum, Fatma kulum senin imtihanın bu. Hepimizin imtihanı kim seçti beğendi? Allah'ımız seçti beğendi. Dolayısıyla Allah'tan gelene razı olursak Mevla bizden razı olur.
Allah'tan gelene razı olursak Mevla bizden razı olur. Kader işte diyeceğiz. Kader. Dua edeceğiz tabii kendimize. Bu duaya çok sarılacağız. Allah'ım Celle Celaluhu duaya tam inananlardan eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki ben, ben duamın kabul olunmaması korkusu, endişesi taşımıyorum. Ben dua edemez hale gelmekten korkuyorum. Tekrar, ben duamın kabul edilmemesi endişesi taşımıyorum, korkmuyorum bundan. İlla kabul olunacak. Öyle itikad ederek ediyorum. Ben dua edemez hale gelmekten korkuyorum. Şimdi nice insanlar var ki ellerini kaldırıp dua edemiyor, etmiyor. Aklına gelmiyor ki. Allah var, pey- peygamber var, ölüm var, ahiret var. Hep dünyaya çalışıyor kafa. Hep dünyaya çalışıyor. Nice insanlar var ki, nice insanlar var ki çevrenizde de var. Hep konuştukları futbol, doğru mu? Hep konuştukları futbol. Benim bir kardeşim var diyor, kessen diyor, lacivert akar diyor. Bak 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 bak. Lacivert akar. Allah'ım bu kardeşlerimizi kurtarsın. Kimi insanlar var, hep sözleri şarkı türkü. Yani hep şarkı türkücüleri ezberlemiş. O futbolları hep futbolcuları ezberlemiş. Eskiden yaşlılar bilir. Önceden, eskiden bir tane kanal vardı, T R T. Siyah beyaz. altıda başlar, on ikide biterdi. Haftada bir maç vardı. Haftada bir maç. Sonra ikiye çıktı. Sonra televizyon renkli olunca haftada üç oldu. Çarşamba günü maç. Sonra efendim pazartesi, sonra cuma, sonra haftanın her günü, sonra haftanın günde iki üç tane maç. Niye? Gençler uyanamasın diye. Gençler hep futbolla meşgul olsun diye. Bitti mi? Yok. Uzatmalar varsa, penaltılar varsa, bir, o da bitmedi. Yorumlar var. Ne var ne var? Yorumlar. Ya onu seyrediyor insanlar ya. Boş şeyleri seyrediyor, boş. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la yanihi. Bir kimsenin İslamlığının, Müslümanlığının güzelliği boş şeyleri terk etmesinden anlaşılır. Dünyana faydası yok, ahiretine faydası yok ama sen boş şeylerle uğraşıyorsun. Nice insanlar da hep siyasetle ilgileniyor. A partisi, B partisi, C partisi, D partisi. Hep bu siyaset. Böyle tipler de var mı? Var. Ama bir takım insanlar da var ki konuştukları hep ayet, konuştukları hep hadis, konuştukları hep Allah dostlarının kelamları, zikirleri var devamlı onların. Günde beş bin, on bin defa zikirleri var. Efendim başka başka zikirleri var.
Yatarken zikirleri var, kalkarken zikirleri var, sokakta dolaşırken zikirleri var, yemekle başlarken zikirleri var, yemeği bitirirken zikirleri var, camiye girerken zikirleri var, çıkarken zikirleri var, hatmi şerifleri var, efendim söyleyeyim tarikat dersleri var, rabıtaları var, böyle insanlar da var. Allah'ım bunlardan olmak nasip eylesin. Bizi Efendi Hazretlerimizle tanıştıran Rabbimize hamdü senalar olsun.
Amin.
Şimdi ne kadar hamd etsek, şükretsek az, öyle mi? Bilal-i Habeşi radıyallahu anh bir gün farklı farklı meclislerde bir cezbe hali geliyor, şöyle yapıyor. Allah! Diyor. Etraftakiler de birden ne oldu falan. Başka bir zaman, arada bir zaman geçiyor. Allah diyor. Gene efendim söyleyeyim bir şey diyemiyorlar, cezbe hali. Farklı farklı meclislerde böyle birkaç dakika arayla Allah, Allah, Allah diyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Rahatsız ediyor şimdi camide, mescitte bu namaz kılarken ya da zikrederken böyle yapınca dikkat dağılıyor tabii. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gidip söylüyorlar. Ya Resulallah diye. Bilal Habeşi böyle yapıyor durduk yerde. Biz de dikkatimiz alıyor. Korkuyoruz bir şey demeye de. Sormadınız mı ona niye böyle? Sormadık, korkuyoruz. Çağırın. Ey Bilal, sen durduk yerde yüksek sesle Allah diyor musun? Niye böyle diyorsun? Dedi ya Resulallah, Allah'ın hidayet etme yetkisini kendisinde bırakıp sen dahil hiç kimseye vermediğine şükrediyorum. Niye? Çünkü sana dahi verseydi insanlara hidayet etme yetkisini, sen bir beşer olarak etrafındaki sevdiklerine, akrabalarına, Mekke'nin ulularına, zenginlerine iyi niyetli, hani onlara da hidayet etsin, çevrelerde iman etsin diye bir nasip ederdin. Ama sen benim gibi, yani nereden bilebilirdin ki benim gibi siyahi bir köle, köşede bucakta kalmış siyahi bir köleye nereden aklına gelecekti ki hidayet etme, etmek? Nereden gelecekti? İşte o Allah Celle Celaluhu bu kadar Mekke'nin uluları, Mekke'nin zenginleri, bu kadar efendim varlıklı insanlar, ağalar, paşalar dururken benim gibi siyahi bir köleyi iman nasip etti, hidayet nasip etti. Bu aklıma gelince kendimi tutamıyorum. Allah, Allah, Allah diyorum dedi. Bizim de Allah diyecek çok şeyimiz var. İman nasip etti. Allah! Efendi Hazretleri tanıştırdı. Allah! İlim meclisinde bulundurdu. Allah! Beş vakit namaz kılmak nasip oluyor. Allah! Güzel bir hanım nasip etti. Allah! Efendim hafız bir çocuk nasip etti. Allah! Allah da Allah! Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız say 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 bitmez. Allah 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 demek bitmez bu kadar nimete, doğru mu?
Evet. Bitmez yetmez. O güzel Allah'ımız. Ya neredeydik? Herkes kendi hayatını biliyor. Hepimizin efendim yaram, yaramazlıkları vardı. Hala da var. Ama aldı bizi cennet bahçesine, burada buluşturdu. Her haftada buluşturuyor ya.
Elhamdülillah.
Buna rağmen gene günah işliyoruz. Allah'ımız gene rahmet ediyor, bize cezamızı hemen vermiyor. Onun için çok özür dilerimi de yapalım. Duba limen vecede fi sahifeti istiğfaran kesira. Defterinde çok istiğfar olan kullara müjdeler olsun. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Orijinal anlayacağınız dille özür dilerim Allah'ım, harama baktım. Özür dilerim Allah'ım, haram işittim. Özür dilerim Allah'ım, yanlış konuştum. Özür dilerim Allah'ım, istemediğim mekanlara gittim. Özür dilerim Allah'ım, çok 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 özür dilerim yapmak lazım. Rabbim becertirsin.
Amin.
Devamlı istiğfar, devamlı istiğfar, devamlı istiğfar, devamlı istiğfar. Devamlı Mevla'nın verdiği nimetlere de şükür, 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 şükür. İnşallah.
İnşallah.
Cennet bahçesiyle alakalı bir şey diyecektim. Şimdi aklıma geldi. Bağcılar tarafında bir vaaza gittik. Bitti vaaz, dön, dönüyoruz. Beni birisi eve bırakıyor. O şoförü arıyor birisi telefonla. O da diyor ki herhalde, şimdi diyor ki bizim şoför, ben hocamı eve bırakıyorum. O zaman diyor ki o hocama rica et de bana dua etsin. Çocuğum olmuyor diyor. Bu şoför de diyor ki hocam bu arkadaş biraz önce biraz önce sohbetteydi, sizden dua istiyor. Ver telefon dedim. Allah sana bu sohbet meclislerine geldiğinden sebep çocuk nasip etsin, çocuğu oldu.
Elhamdülillah.
Çocuğu olmayanın cennet bahçesi hürmetine ne oldu? Çocuğu oldu. Bu cennet bahçesi burası. Böyle Rabbim yerlerde ölmek nasip eylesin.
Amin.
Bunu söylerken ben de korkuyorum. Ölümü sevemiyoruz. Ölürüz aniden. Böyle ölüm ani böyle bir şeyler, videolar gördüm. Korkuyor. İnsan ölüme hazır değiliz. Günahımızı biliyoruz yani hepimiz. Yaramaz kullarız biz. Allah bizleri affetsin.
Amin.
Yalvaralım, yakaralım hele çocuklarımıza. Bu zamanda internete yakalanmış. Önceden televizyon diyorduk, artık o hiçbir şey değil. Tele, şimdi internete yakalanmış çocuklarımız, filmlere yakalanmış çocuklarımız. Biz zannediyoruz ki bu filmler bize hiç etki etmez. Ee, biz de çocuk yetiştirdik üç tane ama bu zamanda yetiştirdik ve deneme yanılma yoluyla yetiştirdik. Hatalarımız da oldu, şu oldu, bu oldu ama üç tane hafızımız var elhamdülillah. Cemalettin hocamızın da üç tane hafızı var. Bu arada biz Cemalettin Hoca'yla dönürüz. Haberiniz olsun, kızını aldım.
Elhamdülillah.
Bana yanlış konuşamaz yani hiçbir yerde. <laughs> Evet. <clears throat> Şimdi hemen bu bir şey seyretmeyle alakalı kaç dakika oldu ben konuşuyorum?
on yedi dakika falan oldu hocam.
Yok canım.
Daha var hocam.
Oldu mu yarım saat?
Yok yok daha.
Yok.
Fazla uzatmayayım, siz de sıkmayın. Kaç, ne kadar oldu?
Devam hocam.
Tamam, ne kadar oldu bileyim.
on yedi on sekiz dakika oldu hocam.
Hiç takip eden yok mu?
otuz beş dakika oldu.
Tamam, az kaldı.
Öğle namazına kadar var.
Bak şimdi dikkat. Hani çocuklar, bir de şöyle bir kendimiz çocuk yetiştirirken diyoruz ya. Ya çocuk film seyredince çizgi film seyretsin diyoruz ya mesela bazen. Diyenlerimiz oluyor. Biz de çocuk efendim yetiştirirken bilmiyorduk o zaman. E hep çünkü medreseye gönderiyoruz. E her türlü ailenin çocuğu geliyor. Evinde internet olan, evinde televizyon olan, evinde film seyredilen ailelerin de çocukları geliyor. Çocuk oradan duyuyor. Baba şöyle varmış, böyle etmiş falan filan, mücadele, savaş, şu bu. Elhamdülillah çocuklarımız güzel yetişti. Millet diyor sen ne yaptın da çocuk yetişti? Kardeşim armut piş ağzıma düş olmadı yani. Savaş, mücadele, hediyeleşme, bağırma, çağırma, efendim için kavga, gürültü. Yani hemen olmuyor bu yetiştirmek. Her türlü şeyi deniyoruz. Hocasıyla paslaşıyoruz, şu yapıyoruz, bu yapıyoruz. Anlatabildim mi? Dua ediyoruz başta. On, Abdülmetin hocamızı bilirsiniz, rahmetli Abdülmetin Balkanlıoğlu bir düğün sohbetinde dedi ki çocuklarımız için yapacağımız on şey var. Dokuzu dua, biri nasihat. Dokuzu dua, o da bir Müslüman doktordan duymuş. Öyle demiş, hoşuma gitti. Doğru. Yani Mevla'ya emanet edeceğiz, dua edeceğiz çocuklarımıza. Allah'ım benim çocuğumu ilimli, amelli, ihlaslı, güzel ahlaklı eyle diyeceğiz. Allah'a ve Resulüne itaat edenlerden eyle, annesine babasına itaat edenlerden eyle diye ısrarla edeceğiz. Hatta, hatta Allah dostlarını araya sokarak yapacağız. Mesela diyeceğiz ki Efendimiz'in hürmetine, Peygamberimizin hürmetine başla tabii diyeceğiz. Şimdi e, bu hürmetine meselesini de şey diyeyim, tekrar o baştaki çizgi film meselesine döneceğim. Bir hocamız şu anda büyük bir fıkıh alimi, küçükken kendi başından geçen hadiseyi anlatıyor. Diyor ki kulağım ağrıyor devamlı, on on yaşlarındayım. Beynime vuruyor sancısı. İşte Trabzon tarafında yaşıyor. Yaylaya çıkardık yazları diyor. Yol, yol üzerinde bir tane şehit kabri var. Şehit kabri. Yaylaya, şenliğe, eğlenceye gidiyorum ama ben kulağımın ağrısından hiç oralı değilim. Yani neşem yok. Millet neşeye gidiyor, eğlenceye gidiyor, şenliğe gidiyor ama benim neşem yok. İndik. Hadi her gittiğinde ziyaret edilirmiş. Yavaş yavaş gidiyorum. Başına geldim kabrin. Ya Rabbi dedim diyor. Şu burada yatan zat senin hak efendim indinde güzel bir kusa, onun hürmetine bana şifa ver dedim diyor. Arabaya varana kadar o kulak ağrısı gidiyor ve bir daha gelmiyor.
Allah Allah.
Bak bak itikada bak. Yani biz de o zaman ne yapacağız? Allah'ım diyeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, İmam-ı Rabbani Hazreti hürmetine, Ali Haydar Efendimiz'in hürmetine, Efendi Hazretimizin hürmetine, hangi işimiz varsa şunun hürmetine ya Rabbi. Sevgili kulun hürmetine ya Rabbi. Oradan ben aldım bunu. Hep şimdi ediyorum. Daha böyle ümitle ediyorum çocuklarıma duayı. Ümitle. Yaşamış adam ya. Bizzat yaşadığı şeyi anlatıyor. Tamam, döndüm çizgi filme. Hani çizgi film zararı yok zannediyoruz ya. Nasıl zararı yok? Bir tane çocuk. İsmi Muhammed. İsmi ne?
Muhammed.
Muhammed. Muhammed Fatih. Efendime söyleyeyim. Çizgi film seyrediyor. Çizgi film böyle canavarlı, sihirli, cadılı, itikadı bozan tipten bir şey değil. Japon çizgi filmlerinde top oynuyorlar sözde. Çocuk öyle bir seyrediyor ki şeyi bir saat boyunca, bir saat sonra ne diyor biliyor musun çocuk? O kadar etkisinde kalmış. Biter bitmez. Keşke ismim Muhammed değil de Olivia olsaydı. Yani o çizgi filmdeki gol atan kahramanın ismi o.
İsmi.
Çocuk bak nasıl etkilenmiş. Hemen babası ona demiş, oğlum Muhammed şöyledir böyledir falan filan. O zaman anlamış e, yani çizgi filmin verdiği zararı. Gene bir zarar daha anlatıyorum çizgi filmden. Farkında ol, olmadan zokayı yitiyor çocuklar. Ey büyükler, biz eğer film seyrediyorsak biz de farkında olmadan zokayı yitiyoruz, haberiniz olsun. Onların kültürü bize yerleşiyor ha. Farkında olmadan yerleşiyor. Çok şeyler götürüyor bizden. Çok. Tarikat dersimizi yapmakta, zikrimizi yapmakta, haramlardan kaçmakta bizden çok şeyler götürüyor. O zamanlar yirmi sene kadar önceydi. <clears throat> Bir çizgi film yapmışlar. Hristiyanlar yapmış. Uykudan önce programında hani çocuklar efendim onu seyredecek beş dakikalık bir şey. Sonra yat, yat, annesi babası yatıracak onu. Hadi oğlum kayıyor uyudu. üç yaşında bir çocuk çizgi. beş altı yaşlarında neredeyse yeni başlamış kız çocuğu bir gün eve ayakkabılarıyla giriyor. Neyle giriyor?
Ayakkabıları.
Ayakkabı. Annesi diyor, kızım niye ayakkabını çıkarmadın? Anne diyor, Kayıyor da ayakkabılarıyla giriyordu eve. Bak bak bak. Bizim kültürümüzde evin içine ayakkabıyla girmek var mı? Dışarıda ayakkabı kirlendi ya. Var mı? Yok. Nereden öğrendi? Kayyo'dan öğrendi. Çizgi filmden. Zararsız zannettiğimiz çizgi filmden.
Zararsız zannettiğimiz efendim söyleyeyim şu filmlerden biz de farkında olmadan zokayı yutuyoruz. Gözlerimiz kirleniyor, kulaklarımız kirleniyor. Göz kanallarından, kulak kanallarından kalp gölüne pislik akıyor, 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 akıyor. Kalpte, vücutta bir et parçası var. Kalp günah işleye işleye bu kanallardan, göz kanallarından, kulak kanallarından, dil kanallarından nokta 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 tövbe de etmezsen o siyah nokta büyür, büyür, büyür. Kalbi kaplar, paslanır, mühürlenir. Sen ondan sonra ayet anlatsan, hadis anlatsan anlamaz. Anlamaz. Allah'ım bizi televizyondan kurtarsın.
Amin.
Allah'ım bizi filmlerden kurtarsın.
Amin.
Çocuklarımızı da kurtarsın.
Amin.
Bak herkes tam böyle amin demiyor. Kurtulursunuz diye belki korkuyorsunuz.
Amin hocam.
Allah'ım bizi kurtar.
Amin.
Allah'ım bizi internetten kurtar.
Amin.
Allah'ım bizi televizyon filmlerinden kurtar.
Amin.
Çocuklarımızı, eşlerimizi, sevdiklerimizi kurtar Allah'ım.
Amin.
Allah'ım hataya düşersek tövbe etmek nasip eyle.
Amin.
Bir kul günah işlediği zaman sağ melek sol meleğin amiridir. Bak sağ melek sol meleğin amiridir. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Hayat, hayat filmini kameraya çekiyorlar kameramanlar. Sağ iyiliği, sol kötülüğü yazıyor. Sağ solun amiri. Kiramen katibin. Bir günah işlersek sağ melek diyor ki dur, yazma. Bir tane şey yazma, ne olacak diyor o?
Tövbe eder.
Tövbe ederse altı saat mühlet diyor. altı saat bekle. Ruhul Furkan tefsirinde bu hadis-i şerifi okuduk. altı saat içinde tövbe ederse yazma. Ne demek tövbe eder? Pişman olursa yani. Estağfurullah. Özür dilerim Allah. Yazma. Peki altı saat içinde tövbe etmedi. Yaz. Ne kadar? Bir tane. Peki bir güzellik yaptık. Bir iyilik yaptık. Bire on. İhlasımıza göre bire yüz. İhlasımıza göre bire yedi yüz. İhlasımıza göre bir gayri hesap. Olduğu halde cehenneme gidecek insanların sayısı cennete gideceklerden daha fazla. Allah bizlere son nefeste iman nasip eylesin. Tamam, dua da edeyim, bitireyim. Daha fazla uzatmayayım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Duada da Her zaman bir defa Euzu Besmele ile başlıyoruz. Sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ımıza hamd ediyoruz. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Allah Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sahabeye de ve bütün efradına efendim ne yapıyoruz? Ondan sonra diyor ki Hazreti üç defa Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin der isen buyur ey kulum der Allah'ımız. Ruhul Furkan'da okudum. Öğrendiğimi tatbik etmeye çalışıyorum. Rabbim size de nasip etsin.
Amin.
Şunu da okudum. Diyor ki beş defa da Ya Rabbena, Ya Rabbena, Ya Rabbena, Ya Rabbena, Ya Rabbena, Ya Rabbena. Bak üç tane Ya Erhamer Rahim dedin ya. Bir de Ya Rabbena. Sonra dua var, şey ayet var. Velillahil esmaül husna fed'uhu biha. En güzel isimler Allah'ındır. O isimlerle Allah'a dua edin. Hani doksan dokuz isim var ya, bildiğiniz isimlerini sayın Mevla'nın. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Azizu ya Gaffar, La ilahe illa ente, Ya Hannanu ya Mennan, Ya Bedi'a semavati vel ard, Ya Zel Celal vel İkram. Biliyorsan doksan dokuz ismini say, Mevla'yı öven isimleri say. Mevla övülmekten, yücelenmekten hoşuna gidiyor. Ondan sonra iste. Neyle başla? İstiğfarla. Günahlarını hatırla. Estağfirullah. Cemaat aramızdan. Estağfirullah. Estağfirullah. El azim, ellezi la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Allah'ım özür diliyorum, bizleri affet ya Rabbi. Verdiğin tüm nimetlere şükür ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi ümmeti Muhammed hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına deva, sabır ihsan eyle ya Rabbi. Buraya sohbete gelen bütün kardeşlerimizin annelerini, babalarını, eşlerini, çocuklarını, sevdiklerini, bütün akrabalarını nazarlardan, büyülerden, fitnelerden, bildiğimiz bilmediğimiz bütün şerlerden muhafaza eyle Allah'ım. Bildiğimiz bilmediğimiz bütün hayırları bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Peygamberimiz hürmetine nasip eyle Allah'ım. Hazreti Ebubekir Sıddık hürmetine nasip eyle Allah'ım. Hazreti Ömerler radıyallahu anh hürmetine, Hazreti Osmanlar, Hazreti Aliler, Hazreti Selman Farisiler, Hazreti Cafer Sadıklar, Hazreti İmam-ı Rabbaniler, Efendi Hazretlerimiz, Ali Adem Usul büyükler hürmetine Allah'ım bizleri affet ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri hep beraber ailece sokuyorum bütün efendim şeyimizi. İlimli, amelli, ihlaslı, güzel ahlaklı, güzel kullar eyle bizleri Allah'ım. Güzel insan, güzel anne, güzel baba, güzel komşu, güzel akraba, güzel kaynana, güzel kayınpeder, güzel evlat, güzel abla, güzel abi, güzel görümce, güzel elti, güzeller güzeli Rabbimize güzel kul olup, güzel insan olup, güzel cennetine girip, güzel güzel cennetten güzel olan Allah'ımızı güzel güzel seyretmek nasip eyle Allah'ım. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tayyibesiyle çene kapmak nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Subhaneke Allahümme eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Hakkınızı helal edin. Gevşek helal ettiniz. Bak ertesi helal edin. Üç olsun. Benden de helal olsun. Rabbim cennette buluşmak nasip eylesin. Rabbim cennete gidecek amellerle hayatımızı süsleyip son nefese kadar sabredip